Evet değerli öğrenciler, zaman yönetimi sunusuna hoş geldiniz. Zaman nedir? Zaman bize verilen sürenin tamamıdır çocuklar. Zaman bize biçilen süre, ömür, hayat olduğu kadar bir günlük hayat dilimi veya belli bir iş için gerekli sürede olabilir. Zamana baktığımız zaman çocuklar yerine konulması, geri döndürülmesi, yenilenmesi, devredilmesi, depolanması, satın alınması mümkün olmayan bir kavramdır. Bu yüzden geçen zaman elimizden kayıp gider. Onu tekrar geri yerine koyamayız. Düşünün, insanlar geçmişte yaptığı ya da yapmadığı şeyler onların bugününü etkiler çocuklar. Sizin de bu tür yaşantılarınız olabilir. Burada sizden istenen aşağıda bu tür yaşantılarınızdan üçer örnek verebilirsiniz. Örneğin, yaz tatilinde matematik çalışsaydım şimdi notlarım zayıf olmazdı. Geçen hafta Nermin'den özür dileseydim şimdi en sevdiğim arkadaşım yanımda olurdu gibi. Geçmişte yaptığınız ya da yapmadığınız şeylerin bugüne etkisini düşünün. Peki zaman bu kadar önemliyse onu en verimli şekilde kullanmamız gerekmez mi? Peki zamanımızı nasıl verimli kullanabiliriz? Onu nasıl yönetebiliriz? İşte burada zaman yönetimi devreye giriyor çocuklar. Zaman yönetiminin amacı öğrencilerin zamanlarını etkili ve verimli şekilde kullanmasını sağlamaktır. Zamanımızın büyük bir kısmını tek bir işe ayırmak, zamanı etkili kullandığımız anlamına gelmez çocuklar. Sürekli uyuduğunuzu ya da sürekli cep telefonuyla oyun oynadığınızı düşünün. Bu zamanı iyi kullandığınız anlamına gelmez. Zamanı planlamak bu anlamda zamanı en iyi şekilde yönetmek demektir. Neyi, niçin ve ne zaman yapacağımızı bilmek, günlük yaşamımızı planlamaktır çocuklar. Bunun için öncelikle kendinizi tanımanız gerekiyor. Kendinizi tanımak derken en sevdiğiniz rengi bilmeniz, en sevdiğiniz şarkıyı tanımanız, hayatla ilgili kendinize dair ipuçları elde etmeniz, fiziksel özelliklerinizi, gücünüzü bilmeniz, duygularınızı, düşüncelerinizi, isteklerinizin farkında olmanız, güçlü ve zayıf yönlerinizi fark etmeniz, nelerde başarılısınız, nelerde biraz daha çalışmaya ihtiyacınız var, bunu bilmeniz, yaşadığınız karşısında neler hissedeceğinizi ve düşüneceğinizi, nasıl davranacağınızı bilmeniz anlamına geliyor kendini tanıma.
Ve kendimize uygun planlar yapmamız lazım. İşlerimizi günlük ve haftalık olarak planlamaktır aslında plan hazırlamak. Şimdi düşünün çocuklar. Kesinlikle bugün bitirmem gereken işler dediğiniz işler neler? Onları bir kağıda yazın. Peki yarın da bırakabileceğiniz işler neler çocuklar? Bunları da bir kağıda yazın. Eğer gün sonunda bugün bitirmeniz gereken işleri bitirmişseniz kendiniz için küçük bir ödül belirleyin. Bugün başarıyla tamamlarsanız bu ödülle kendinizi ödüllendirin. Bugünkü ödülünüzü de yazabilirsiniz. Bir gününüz nasıl geçiyor? Bunu yazın çocuklar bir kağıda. Gün içerisinde hangi etkinliğe ne kadar zaman ayırıyorsunuz? Örneğin kaç saat televizyon izliyorsunuz? Kaç saat oyun oynuyorsunuz? Kaç saat kitap okuyorsunuz? Kaç saat ders çalışıyorsunuz? Bunu belirlerken anne babanızdan yardım isteyin. Uyku vaktinizi, ders çalışma, yemek yeme vaktinizi gösterebilirsiniz. Örnek bir zaman cetveli hazırlayın çocuklar. Örneğin uyanma, kahvaltı saat 7'de başlayacak, 30 dakika sürecek. Okula geliş gidiş zamanlarınız, eve dönüş zamanınız, yemek ve dinlenme, ödevler, akşam yemeği, oyun ve kitap okuma, uyuma vakitlerini düzenlemeniz için örnek bir zaman cetveli. Haftalık planda örnek olarak böyle yapabilirsiniz. Örneğin okuldan eve geldiğinizde 15-16.30 arasında hafta içi dinlenebilirsiniz. 16.30-17 arasında yarım saat ödev yapabilirsiniz ya da herhangi bir dersi çalışabilirsiniz. Daha sonra yarım saat dinlenme, tekrar 17.30-18 arasında ödev ya da dinlenme, ödev ya da ders çalışma yapabilirsiniz çocuklar. Daha sonra 18-19 arasında yemek ve dinlenme, saat 19 ile 19.20 arasında o gün işlediğiniz derslerin günlük tekrarını yapabilirsiniz. 19.20 ile 20.30 arasında dinlenebilirsiniz. 20.30 ve 20.50 arasında kitap okuyabilirsiniz. 21.30'dan sonra da uyuyabilirsiniz. Bunlar sizin haftalık ders çalışma için örnek planınız olabilir. Hafta sonları ve hafta içleri saatleri değiştirebilirsiniz çocuklar. Örnek ders çalışma programını açıklamalar kısmına atıyorum videonun, indirebilirsiniz. Başka bir ders çalışma programı şekli. Saatlerimiz aynı. Buraya isminizi, soy isminizi, sınıfınızı yazıp dolabınıza ya da masanızın üzerine koyabilirsiniz çocuklar. Saatleri değiştirebilirsiniz dediğim gibi.
Pekala, plan hazırlarken ne gibi zorluklarla karşılaşabilirsiniz? En önemli zorluk çocuklar zaman tuzaklarıdır. Önceliklerinizi tam olarak belirleyememeniz, sıralayamamanız bu sizin için büyük bir problem oluşturur. Erteleme, oyalama alışkanlıkları, başkalarına hayır diyememek, dağınık masa ve teknoloji sizin zamanla ve plana uymanızı engeller. Önceliklerinizi belirlemek, öncelikle yarar sağlama açısından önemli olan işleri, etkinlikleri sıralamanız gerekmekte çocuklar. Sizin için en önemli olan işe karar vermeniz ve bu işi ilk sıraya almanız ve ona daha çok zaman ayırmanız önemli. Hayır diyememek, karşımızdaki kişiyi kırmamak, duygularını incitmemek ve stresten kaçınmak için zamanında söyleyemediğimiz hayır cümlesi bizleri aşırı yükün, sorumluluğun ve stresin altına atacaktır. Zamanımızın boşa geçmesine sebep olacaktır. O yüzden hayır diyebilmemiz gerekiyor. Örneğin yarın çok önemli bir sınavınız var. Arkadaşınız sizi dışarıda maça çağırıyor. Ona kesinlikle hayır demeniz lazım. Önemli olan o günkü işinizi bitirmeniz lazım. Erteleme. Zamanında yapmanız gereken işleri başka zamana bırakmaktır çocuklar. Gerçekten hayatınızda önemli olan işleri ertelemek sizin mutluluğunuzu bozacaktır. Başarınızı önleyecektir ve zarar veren bir alışkanlıktır. Bundan kesinlikle kurtulmanız gerekir. Örneğin televizyon izlerken anneniz akşam yemeğinin hazır olduğunu söyledi. Yemeğe gider misiniz? Evinizde misafir varken uyku saati yaklaştı. Uyumaya gider misiniz? Televizyon izlerken kitap okuma vaktinin geldiğini fark ettiniz. Kitap okumaya gider misiniz? Sabah uykunuzu tam alamadan uyanmanız gerekti ve kahvaltı vaktinin geldiğini fark ettiniz. Kahvaltıya gider misiniz? Tabletle oyun oynarken anneniz günlük tablet oynama sürenizin dolduğunu söyledi. Tableti bırakır mısınız? Bunları ailenizle konuşarak cevaplarını bulabilirsiniz. Dağınık masada sizin zamanınızı engelleyecektir. Zamanı etkili kullanmadığınızın bir belirtisi de dağınık odanız ve dağınık masanızdır çocuklar. Bunun tek nedeni kuşkusuz plansızlıktır.
Dağınık masa demek bir anlamda kafanızın dağınık olması. Masayı da bir depo gibi düşünürseniz öğrencinin masa üzerindeki kağıtları aramaya zaman ayırdığı da ve zamanı boşa gidecektir. Diğer bir zamanımızı öldüren şey, planlarımızı uymamızı engelleyen şey teknoloji çocuklar. Öğrenciler en verimli zamanlarını bilgisayar oyunları oynayarak, televizyon izleyerek, tablet başında geçirerek yapacakları işleri ertelemekte, yapılmayan işler sebebiyle de strese girmektedir çocuklar. Bu yüzden teknolojik alet kullanımını sınırlandırarak zamandan kazanmalısınız. Bunu bir aileniz yardımıyla yapabilirsiniz çocuklar. Ailenizden bir birey size bu konuda yardımcı olabilir. En güzel zaman çocuklar, günün en iyi ve en verimli zamanını tespit etmeniz lazım. Ne zaman ders çalışmalısınız? Ne zaman uykunuz geliyor, kitap okumanız gerekiyor? Bunları en iyi siz bilirsiniz. Genelde verim sabahları daha yüksektir. Öğlen arası biraz düşer, öğleden sonra tekrar artar, okul sonunda biraz daha düşer, akşama doğru gittikçe geceye doğru azalır. O halde kaygılanmamız, üzülmemiz gereken zamanın yetersizliği değildir. Zamanı etkili şekilde kullanamamaktır çocuklar. Sonuç olarak günlük hayatımızdaki önceliklerimize, önemli işlerimize odaklanmalı. Daha uzun süre, daha çok çalışmak anlamına gelmiyor çocuklar. Daha verimli bir şekilde çalışmamız gerekmekte, zamanımızı planlamamız gerekmekte. Hayatımızla ilgili hedefler belirleyip buna ulaşmak için çabalamak anlamına gelmekte. Unutmayın çocuklar, bugün aslında yarının dünüdür. O halde yarın için pişman olacağımız şeyleri bugün yapmazsak yarın için pişman olmayız. Mesela bir yere yetişmek için bir arabayla çok hızlı gittiğimizi farz edelim. Yarın aynı saatlerde dün o kadar hızlı gitmeseydim bu talihsiz kaza başıma gelmeyecekti diye üzüldüğümüzü hayal edin. Yarın keşke dememek için bugün ayağınızı gazdan çekme şansınız ve fırsatınız varken bunu kullanın. Fırsatları zamanında değerlendirmelisiniz çocuklar. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Yıllar sonra anne babanıza keşke onu çok sevdiğimi söyleseydim. Keşke biraz daha vakit geçirseydim. Keşke daha sık ziyaret edip elini öpseydim, ona sarılsaydım. Keşke işimi bırakıp onun derdini dinleseydim gibi keşkelerle boğulmamak için bugün size tanınan fırsatı iyi kullanın. Sevdiğiniz insanların kıymetini bilin ve zamanınızı sevdiğiniz insanlarla hoş bir şekilde geçirin.
Size verilen sorumlulukların, görevlerin hayalleriniz için bir adım olduğunu düşünün ve adım adım hayallerinize gidebileceğinizi bilin çocuklar. Sabredip çalıştığınız müddetçe o hayaliniz gerçek olacaktır. Unutmayın, küçük alışkanlıkları önemseyin. Eğer günde 20 sayfa kitap okursanız yılda yaklaşık 30 kitap bitirebilirsiniz. Günde 1 kilometre koşarsanız bir yılda 365 kilometre koşmuş olursunuz. Yani binlerce kilometrelik bir yolculuk bile tek bir adımla başlar çocuklar. Adımlarınız her zaman atılması gerekir. Hayat boyu başarılar, iyi günler.